Yar kalbime yan bir aşkın var, keşke bunu bilseydin. Gönlüme sözüm geçmiyor inan, halimi bir görseydin. Işıklar altında sönmüş gibiyim, dostların içinde yalnız biriyim. Bilinmez yollara girmiş gibiyim. Nerede bitecek benim hayatım? Nerede bitecek benim hayatım? Yorgunum, dertliyim, yürek dayanmaz. Mutsuzum desem de kimse inanmaz. Yorgunum, dertliyim, yürek dayanmaz. Mutsuzum desem de kimse inanmaz. Mazi ararım, böyle yaşanmaz. Bir meçhule döndü benim hayatım. Mevsimsiz sarardı benim hayatım.
Uzaktan görenler mesut sanıyor, bilmezler gözlerim her gün ağlıyor. İçimde dinmeyen yaram kanıyor. Bir meçhule döndü benim hayatım, bir meçhule döndü benim hayatım. Yorgunum, dertliyim, yürek dayanmaz. Mutsuzum desem de kimse inanmaz. Yorgunum, dertliyim, yürek dayanmaz. Mutsuzum desem de kimse inanmaz. Mazi ararım böyle yaşanmaz. Bir meçhule döndü benim hayatım, mevsimsiz sarardı benim hayatım. Teşekkür ediyorum efendim, sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Konuğum gelmiş. Konuğum gelmiş. Hazır mı peki? Geliyor mu? Hazırız. <laughs> Efendim, sonunda kavuştuk. Trafikten sonra anca buluştuk. Şimdi geliyor kendisi. Tabii sizler alkışlarsanız. Toprak sizlerle.
Mange şukarke, me kalaftu. Metuke mareva, ale mange kalaftu. Ače vaker mange tacav, bistarda makane, me derdeskoro kederi. Haydi, hep beraber. Casa hep beraber, biyaveskeri. Haydi.
Üstünde içine Atıp dertleri kendine zulüm değer mi gülüm? Hayat güzel, aşkımız varken ver elini daha erken. Gün doğarken yine yeniden başlayalım yaşamak varken. Unuttum mu sanıyorsun, bana boşu boşuna sen kızıyorsun. Kal de bana kalayım, ben sana sarılayım. Unut artık dertleri kederi, çal çal oynayayım. Kal de bana kalayım, ben sana sarılayım. Unut artık dertleri kederi, çal çal oynayayım. Küstün de içine atıp dertleri, kendine zulüm değer mi gülüm? Hayat güzel, aşkımız varken ver elini daha erken. Gün doğarken yine yeniden başlayalım yaşamak varken. Unuttum mu sanıyorsun, bana boşu boşuna sen kızıyorsun. Kal de bana kalayım, ben sana sarılayım. Unut artık dertleri kederi, çal çal oynayayım. Kal de bana kalayım, ben sana sarılayım. Unut artık dertleri kederi, çal çal oynayayım. Kal de bana kalayım, ben sana Sarılayım. Unut artık dertleri, kederi, çal çal oynayayım. Kal de bana kalayım, ben sana sarılayım. Unut artık dertleri, kederi, çal çal oynayayım.
Neredesin sen?
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bak
Neredesin?
bir insanı, ya bir şey söyleyeceğim. Bir insanı bu kadar seversin, bu kadar gönül dostun olur ve bir türlü gelemezsin. İnanılmaz bir şey var. Birisi acaba tütsü mü yaktı, tılsım mı yaptı?
Vallahi bilmiyorum artık.
Şeyin tepesine bir şey mi koydular acaba?
Neyin tepesine ne?
Şey, binanın tepesine acaba diyorum bir şey mi koydular? Erhan hala orada bak, köprünün üstünde arabayı bırakıp geldim. Bak Kur'an çarpsın, koştur koştur geldik buraya.
Biliyorum.
Vallahi çok özür diliyorum. Önce senden, sonra bütün izleyenlerden, sonra diğer benim bütün klip emekçilerimden, biraz önceki şarkıyı beraber <laughs> çekmiştik.
Estağfurullah.
Herkesten özür diliyorum. Ne olur affedin beni. Vallahi bir saattir orada kriz geçirdim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Kangren oldum arabanın içinde sinirden. Ya her taraf.
Vallahi ben de burada kriz geçirdim.
Olsun, benim sayemde seni bol bol dinlemiş olmuş oldular herkes.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk vallahi.
<laughs> Nasılsın?
Hoş bulduk. Heyecanlandım da saçının rengi çok güzel olmuş.
Teşekkür ediyorum. Müjdat'ım sağ olsun. Müjdat Köpşi.
Müjdat, bir bana el atmadın, bir bana el atmadın. Bak hala aynı.
Sana el atsa ne olacak? Ne, ne yapacağız sana? Renk mi değişecek? Ne olacak?
Ama iyi görünüyorum, değil mi? İyiyim yani, her şey yolunda vallahi.
Müjdat geç geldi ya ki sarıya boyayalım gitsin. Ha?
Şey o.
Aralara da röfle atarız.
Saçları sarıya boya, üçüncü sınıf Japon filmleri var ya, ondaki karateciler. Saçları değişik değişik. Onlara benzerim artık, kapkara surat atarsa.
Sen düştün elimize, bittin.
<laughs> Vallahi.
Ancak şöyle affederim. Böyle peş peşe güzel şarkılarını doya doya dinlersem belki o zaman.
Okurum vallahi, sana feda olsun. Okurum, feda olsun sana. Feda olsun sana. Ver.
Hadi alkışlayalım o zaman.
Ver.
Hadi bakalım Toprak.
Hiç aşık oldun mu? Kalbinle yandın mı? Sevgilin senden caydı mı? Aslında yar benden bıkmazdı, bir an ayrılmazdı, sebepsizce kaçmazdı. Mutlu olsun şimdi gözleri gönülleri, ayrıldık ne oldu sanki? Seninle geçirdiğim günleri, getirdiğin gülleri ömrümce saklayacağım.
Sevmedim hiç kimseyi senin kadar. Sevemedim. Kalbimde aşkın, dilimde şarkılar, sevgilim, canım, unutulur acılar. Seneler geçse de ne fark eder ne çıkar, sana aşığım unutana kadar. Kalbinde aşkın, dilimde şarkılar, sevgilim, canım, unutulur acılar. Seneler geçse de ne fark eder ne çıkar, sana aşığım unutana kadar. Hiç aşık oldun mu? Kalbinle yandın mı? Sevgilin senden caydı mı? Aslında yar benden bıkmazdı, bir an ayrılmazdı, sebepsizce kaçmazdı. Mutlu olsun şimdi gözleri gönülleri, ayrıldık ne oldu sanki? Seninle geçirdiğim günleri, getirdiğin gülleri ömrümce saklayacağım. Sevmedim hiç kimseyi senin kadar, sevemedim. Kalbimde aşkın, dilimde şarkılar, sevgilim, canım, unutulur acılar. Seneler geçse de ne fark eder ne çıkar, sana aşığım unutana kadar. Kalbinde aşkın, dilimde şarkılar, sevgilim, canım, unutulur acılar. Seneler geçse de ne fark Eder ne çıkar sana aşığım unutana kadar. Kalbinde aşkım, dilimde şarkılar, sevgilim, canım, unutulur acılar. Seneler geçse de ne fark eder ne çıkar sana aşığım. Herkesin aşkı
Ah, ah.
kendi kalbinde bitene kadarmış, öyle diyor büyüklerimiz.
Kesinlikle öyle. Bu güzel sese, bu güzel yoruma alkışların en sonsuzu gerekiyor bence.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Ağzına yüreğine sağlık.
Senin yanına geldim, dün sahnedeydim sabaha kadar. Yoksa sesim çıkmazdı, senin yanındayım diye emin ol çıkıyor vallahi. Kur'an çarpsın.
Canımsın, ne mutlu bana. Biliyorum Toprak çok yoğun çünkü haftanın en az en az üç dört günü sahnedesin.
Altıda indim sahneden.
Ve maşallah da çıktığı mekanlar full. Sırrı ne acaba bunun?
Çok şükür.
Onu da merak ediyorum.
Çok şükür.
Sırrı ne?
Vallahi ben yani herkes insanların hiç mesela programım olduğu gün kimseyi aramam, hiç kimseyi. Ararım sorarım, giderim ziyarete. Hatırlarını sorarım, kötü günlerinde yanlarında olurum. E, e, onlar da beni seviyorlar. E, mesela programıma gelen insanların hepsine misafirim gibi davranırım.
Sevilmek işte.
Kimseye müşteri gibi davranmam öyle görmediğim için.
Ne güzel, ne güzel.
Ondan dolayı olabilir.
Sevilmek güzel bir şey bu yönde.
Aynen. Teşekkür ederim.
Efendim, biraz önce benim hayatımı öyle hiç direkt okuduk provasız ama Altun'um için gitti. Dilek'imin kardeşi ya da ablası, ya abla ya kardeş. Dilek hangisi <laughs> diye sorarmışım.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel görünüyorsun bak abi, yemin ediyorum.
Altun, selam olsun sana. Efendim?
Acayip harika görünüyorsun.
Teşekkür ediyorum. Sen de çok yakışıklı görünüyorsun.
Makyajla saç. Ya ben tabii bu yorgunlukla biraz tabii yakışıklıyım ama biraz biraz bir şey var.
Yo yo, yakışıklısın, yakışıklısın maşallah maşallah.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bu arada Hollanda bizi izliyor, Ercan abim bizi izliyor, Gönül yengem bizi izliyor.
Ercan, çok çok selamlar, sevgiler hepsine.
Selam olsun, bu güzel şarkın da ona armağan olsun, selam olsun.
Çok öpüyoruz. Aynen öyle olsun. Gönülden gönüle.
Şimdi ben Toprak denildiği zaman zalim firari, hatta böyle bozduğumu biliyorum artık, yani böyle al başa al başa. Var mı? Yaşasın. Ben o şarkıyı çok seviyorum. Onu istiyorum bir.
Evet.
İki, Malatyalı sevdiğim, onu istiyorum.
Sevdiğim. O da olur.
Sen bunları söylerken de ben düşünüyorum, daha da sıralıyorum şarkıları.
E düşün vallahi. Sana da bir program burada sana yaparız. Bu mahcubiyeti anca bu şekilde atacağız. Ne yapalım vallahi.
Estağfurullah, estağfurullah.
Diyorum ki ya ben yani bu kızı bu kadar çok seviyorum. Benim kaç yıllık dostum. Birbirimizi hiç kırmamışız bugüne kadar. Her gördüğümüz yerde kucaklaşmışız.
Asla, asla.
Bir türlü gelemedim buraya. Vallahi geliyorum. Ne?
Vallahi bir türlü buluşamadık biz. Niye, niye böyle oldu? Geçmiş olsun.
Ya şey, e, kapıya sıkıştırdım elimi ya.
Eyvah.
Yani daha doğrusu arasındaydı. Rüzgar kapıyı vurunca öyle bir küçükten böyle bir zedeleme oldu elimde.
Ay ay ay, dikkat edelim. Aslında bugün de benim kulak ağrısı maşallah hiç yansıtmıyorum ama gel de bana sor.
Evet. Ya geçmiş olsun, dikkat et, dikkat et. O zaman sen otur dinlen. Ben şarkı söyleyeyim.
Tamam, ben biraz dinleneyim.
Zaten yeteri kadar söyledim.
Toprak alkışlıyoruz.
Eyvallah.
Malatyalı sevdim, nedir senden çektim? Bitsin küslük barış ahle, canına can verdim. Cano gözlerin kara, aşkınla düştüm dara. Her gün içer ağlarım, yüreğim oldu yara. Her gün içer ağlarım, yüreğim oldu yara. Malatyalı sevdim, nedir senden çektim? Bitsin küslük barış ahle, canına can verdim. Arguvanlı sevdim, nedir senden çektim? Bitsin küslük barış ahle, canına can verdim. Düştüm amansız derde, kalmışam ara yerde. Yar seni düşünmekten akıl kalmadı bende. Yar seni düşünmekten akıl kalmadı bende. Malatyalı sevdim, Nedir senden çektiğim? Bitsin küslük barış ahle, canına can verdim. Pötürgeli sevdiğim, nedir senden çektiğim? Bitsin küslük barış ahle, canına can verdim. Sevdamız dağlar kadar, naz etme gel bu kadar. Görmesem bir gün seni, hasretin beni yakar. Görmezsem bir gün seni, hasretin beni yakar. Malatyalı sevdiğim, nedir senden çektiğim? Bitsin küslük barış ahle, canına can verdim. Hekim anlı sevdiğim, nedir senden çektiğim? Bitsin küslük barış ahle, yoluna can verdim. Malatyalı sevdiğim, nedir senden çektiğim? Bitsin küslük barış ahle, canına can verdim. Pötürgeli sevdiğim, nedir senden çektiğim? Bitsin küslük barış ahle, canına can verdim.